Hani geçen Rahman suresinde okunan o ayeti tekrar zihninizde bir hatırlayın. Ne diyordu? Özkan, hatırlayabiliyor musun?
Allah'ın nimetlerinden hangi birini inkar eder?
Ne diyordu? Yani yüksek sesle söylesek.
Allah'ın nimetlerinden hangi birini inkar eder?
Oğuzhan, ne diyordu Rabbimiz?
O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
Meal değişikliği var herhalde hocam. O halde Rabbinizin nimet, kendisi okudu şimdi onu biliyor yani. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birisini yalanlayabilirsiniz? Peki aslında sizler Rabbinizin nimetlerini yalanlıyor musunuz da Cenab-ı Hak ısrarlı bir şekilde arka arkaya bir nimeti zikredip arkasından Rabbinizin nimetlerinden hangi birisini yalanlarsınız diye soruyor. Demek ki bizim bu şükür noktasında ciddi bir problemimiz var Servet kardeşim. İşte Halik-i Rahman'ın, ne demek Halik-i Rahman? Yani merhamet sahibi, şefkat sahibi, kulların ihtiyaçlarını gören yaratıcımız, kullarından istediği en mühim iş şükürdür. Belki hafife alabilirsiniz, aldığınızı düşünmüyorum ama olabilir ya, nefis taşıyoruz. Yani şükretmek Allah için neden bu kadar önemli ki? Niye bu kadar önem veriyor şükredilmesine? Furkan-ı Hakim'de, yani Kur'an-ı Kerim'de gayet ehemmiyetle insanı şükre davet eder. Ve şükür etmemekliliği, dikkat edin, nimetleri tekzip, yalanlamak ve inkar etmek suretinde gösterir. Çok enteresan. Yani ne yaparmış? Şükür etmezsen demek ki senin şükür etmemen şu sonucu ortaya çıkarıyor ki sen nimetler içinde olduğunu inkar ediyorsun. Ve Allah'ın nimetlerini yalanlıyorsun. Nimet nerede ki şükredeyim diyorsun. Yani sonsuz sayıda sana yapılmış olan ikramı yok kabul ediyorsun. Bunun için Cenab-ı Hak bize nimetlerimden hangi birisini yalanlayabilirsiniz diye Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip, bir yalanlama ve inkar olduğunu gösteriyor. Çok dikkat edin. Bediüzzaman Hazretleri'nin çok farklı bir özelliğini bu eserde de göreceksiniz. Bakın şükrün kainattaki karşılığını, yani kainatın insanı nasıl şükre davet ettiğini nasıl izah ediyor. Evet, Kur'an-ı Hakim Nasıl ki şükrü netice-i hilkat, yani yaratılışın neticesi olarak gösteriyor, öyle de Kur'an-ı Kebir olan, ne kadar muhteşem bir ifade değil mi mümin? Kur'an-ı Kebir, müthiş bir şey. Kur'an-ı Kebir neymiş Kur'an-ı Kebir? Büyük Kur'an neymiş? Yani Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki, neymiş Kur'an-ı Kebir Erdem? Kainat. Kainat büyük Kur'an. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki yazılı olan ayetler neyse, Allah'ın kelam sıfatının tecellisi olarak bizim okuduğumuz ve istifade ettiğimiz bir kitapsa, kainat da ney Bilal?
Yine Allah'ın lisanı halinin
Yani Allah'ın kudret tecellisi bir kitaptır. Bu Kur'an'da ne anlatıyorsa Allah, bu kainatta da onu anlatıyor. Bu Kur'an'da ne iddia ediyorsa bu kainatta onu ispat ediyor. Yani müthiş bir şeydir bu. Kur'an-ı Kebir olan şu kainat gösteriyor ki netice-i hilkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Çünkü nereden bunu anlatacak? Bakın izahına bakın. Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki kainatın teşkilatı şükrü netice verecek bir surette her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Güya şu şecere-i hilkatin, şu yaratılış ağacının en büyük meyvesi, en mühim meyvesi şükürdür. Ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en âlâ, en yükseği ve değerlisi şükürdür. Çünkü dikkat edin, hilkat-ı alemde, alemin yaratılışında görüyoruz ki mevcudat-ı alem, ne kadar müthiş bir ifade bakın. Mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkezi olarak hayat yaratılmıştır. Hayatı bakın o merkeze koyuyor. Bütün mevcudat hayata bakar ve hayata hizmet eder ve hayatın levazımatını, ihtiyaçlarını yetiştirir. Demek kainatı halk eden, yaratan zat ondan, yani kainattan o hayatı intihap ediyor, onu seçiyor. Hayata önem veriyor. Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini, nedir zihayat? Hayat sahibi. Hayat sahibi bir alemi bir daire suretinde icat edip noktayı insanı noktayı merkezede bırakıyor. Ne yapıyor? Hayat sahipleri içerisinde en değerli varlık kim? İnsan. Merkeze kimi koymuş? İnsanı koymuş. Nasıl bütün kainat hayata hizmet ediyordu?
Değil mi? Aynı bunun gibi ikinci merkezde kim var? İnsan var. Bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zi hayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz edip toplanıyorlar. Bütün zi hayatı, dikkat edin, insanın etrafına toplayıp insana hizmetkar ve musahhar ediyor, boyun eğdiriyor. Diyebilir misiniz bu kainat bana itaat etmiyor, benim emrimde değil diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Adeta bütün kainattaki mevcudat insana itaat ediyor. Yani bulutlar sizin için sanki yağmuru aşağı indiriyormuş gibi. Öyle mi? Sanki topraklar sizin için bu mahsulatı çıkarıyormuş gibi. Ağaçlar dallarından meyveleri sizin için ikram ediyorlarmış gibi bir hal yok mu? Elbette var. Peki biz imanımızda ne diyoruz? Ne bulut bizi tanır, şefkat eder, merhamet eder. Ne toprak bizim ihtiyacımızı görüp de bizim rızkımızı bizim önümüze serebilir. Ne de ağaçlar bizi tanır da bizim midemize ve dilimize uygun bir meyveyi bizim için ikram edebilir. Öyleyse bu ağaç, bulut ve bu mevcudat perdesi arkasında bizi kainatın merkezine koymuş bir zat var. Çok dikkat edin. Ve onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal, yani celal sahibi yaratıcımız, zihayatlar içinde, bütün mahlukat içinde, hayat sahibi canlılar kimler mesela Şahin? Hayvanlar mesela, bitkiler mesela, onlar da hayat sahibiler. İnsanı intihap ediyor ve alem de insanı irade ve ihtiyar ediyor. Yani bütün kainat insanın etrafında dönüyor ve insana hizmetkar. Sonra görüyoruz ki alemi insaniyet de, belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Çok önemli bir hadise değil mi rızık? Yani yemek içmek mevzusu çok önemli bir şeydir kainatta. Çok önemli. Bütün nevi insanı, hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip, aşık ettirip, onları umumen rızka hadim, rızka hizmetkar ve musahhar etmiş. Bu salondaki herkes rızık için çalışıyorsunuz değil mi? Bütün hayvanlar, izleyin belgeselleri, rızkın peşinde koşuyorlar. Yani kainatı insana hizmetkar ettiren Allah, insanı da dikkat edin rızka hizmetkar ettirmiş. Hepimiz onun peşinden koşuyoruz. En büyük hedefimiz o.
Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir. Öyle de çeşitler var ki, değil mi? Yemesinden içmesine, meyvesinden sebzesine kadar aklımızın hayalimizin almayacağı kadar geniş bir sofra. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nevinin tatlarını tanımak için müthiş bir şey. Lisanda kuvve-i zayka dil namında bir cihaz ile matumat adedince, yani bizim için yaratılmış o nimetler adedince manevi ince mizancıklar, ölçücükler koyulmuş. Yani bu dilinize ekşi bir şey koyduğunuz zaman da o ekşiyi anlıyor, tanıyor, tatlıyı da tanıyor, mayhoşu da biliyor, acıyı da farkında. Yani alalade bir değil, dil değil. Bu dili buraya kim koyduysa öyleyse mahlukatın üzerinde bulunan bütün tatları da o yaratmıştır. Çünkü dil ile bütün tatmış olduğunuz nimetlerin her birisi birbiriyle bağlantılıdır. Yani dili yaratan kimse hiç şüphesiz ki bütün yenilebilecek lezzetli şeyleri yaratan odur. Yoksa bu kadar birbiriyle uyumlu bir organı buraya koyabilmek mümkün değildir. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Müthiş. Niye bunları anlatıyor Bediüzzaman? Çünkü bize şükrün Allah'ın katında neden bu kadar değerli olduğunu gösterecek. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor, öyle de rızık dahi bütün envaıyla manen ve maddeten, halen ve kalen şükür ile kaimdir, şükür ile oluyor, şükrü, dikkat edin ifadeyi, şükrü yetiştiriyor, şükrü gösteriyor. Peki her şeyi bir şey için yaratan Allah, öyleyse rızkı ne için yaratmıştır? Neticesi nedir? Elbette şükürdür. Onun da ortaya koyacağı bir hakikat olmalı. İşte bu da şükürdür. Dikkat edin. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak bir nevi şükrü fıtridir. Ve telezzüz, o rızıktan lezzet almak ve zevk dahi gayri şuuri bir şükürdür ki bütün hayvanatta bu şükür vardır. Yalnız insan. Ne kadar önemli. Dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor, şükürden şirke gidiyor. Ne garip bir şey değil mi? Yani o şükrün hakikatini idrak edemeyip sanki sana bir nimet veren yokmuş gibi, sen, sen, sen sanki nimet içerisinde yaşamıyormuşsun gibi Ya bu şükür de nereden çıktı abi? Yiyoruz, içiyoruz dediğiniz zaman hayvanların bile fıtri olarak yapmış oldukları bir şükür seviyesinin altına düşüyoruz. Çünkü bize fıtriliğin dışında iradi bir şükür yapmamızı Allah emretmiş. Dikkat edin. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel, süslü suretler. Yok mu suretleri süslü değil mi? Muhteşem. Yani meyvelere baktığınız zaman da lezzet almıyor musunuz? Alıyorsunuz değil mi? Hoşunuza gidiyor rengi, tadı, hatta soyması bile güzel. Değil mi? Her yönüyle güzel. Ve gayet güzel kokular. Yok mu kokular üzerinde Şahin? Hoşuna gitmiyor mu Eşref? Mandalinayı şöyle bir soyarken bir bakın. Muhteşem. Ama o mandalinanın portakalın daha ağaç üzerindeki çiçekken ki haline bir bakın. Hiç duydunuz mu portakal çiçeği kokusunu? Muhteşem. Bakın daha o nimet bize hazırlanırken bile, o ağaç elleri uzatılmadan önce bile muhteşem bir koku. Kimin için ola ki? Kimin için süsleniyor bu meyveler? Kimin için lezzetlendiriliyor? Kimin için böyle muhteşem kokular da bezeniyor? Dikkat edin. Gayet güzel tatmaklar. Yerken hoşunuza gitmiyor mu? Bakın muzu yerken bambaşka bir lezzet hissediyorsunuz. Limon bambaşka değil mi salatada mesela? Salatalık bambaşka bir hissiyat veriyor. Bir ferahlık hissediyorsunuz. Kuru fasulye soğansız olur mu? Değil mi? Bak ne kadar bambaşka lezzetler. Havuç yemek bambaşka bir lezzet. Yani her bir nimette birbirinden taban tabana zıt. Muhteşem, senin bütün duygularını okşayacak olan tatlarla, lezzetlerle, aynı zamanda senin bütün vücuduna layık olan vitaminlerle donatılmış bu meyveler. Muhteşem, görüyorsunuz değil mi bunları? Bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder insanı. Bir şükrü manevi ettirir. Öyleyse ne der insan? Allah'ım ne güzel şeyler hazırlamışsın benim için. Bu havucu ne iyi etmişin de böyle güzel boyamışsın. Değil mi? Bu soğana ne kadar güzel bir acılık vermişsin. Bu bir biberi ne güzel yeşillendirip ne güzel kızartmışsın. Nasıl da yemesi hoş bir acılıkla yüklemişsin. Ne kadar güzel. Çünkü bilir insan. Onları verenin kim olduğunu bilir. Nimetten, nimetin istifade cihetiyle der ki Allah'ım ben bunlara muhtaçtım ama ben bunlara ihtiyacım olduğunu bile bilmiyordum. Yani sen beni bunlara muhtaç yarattın. Neden? Çok enteresan. Neden? Nimetleri ihtiramı onu teşvik eder bu güzel kokular, güzel lezzetler. Onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir. Ve şükür içinde en âli, en tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki Eşref, dikkat et, şu lezzetli rızık, Ve nimet kısa ve muvakkat, geçici bir lezzeti zahiriyesiyle beraber daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat rahmaniyi şükür ile kazandırır. Ne demek? Mesela arkadaşlar, hani ünlü birisi vardır da ondan imza alırsınız. Bir yeri karalar. Çok değerli olur sizin için o. Değil mi Eşref? Hoşunuza gider yani. Alalade bir kağıda alalade bir karalama yapmıştır ama o şahsa ait olduğu için hoşunuza gider. Veya o şahsın, değer verdiğiniz bir şahsın size verdiği bir hediye vardır. Bir kalem gibi, bir tesbih gibi, belki bir çakı gibi bir şey. Sizin için çok değerlidir. Bunu falanca verdi dersiniz. İftihar edersiniz, değil mi? Onu arkadaşlarınıza, sevdiklerinize gösterirsiniz. Belki Instagram'ınızda paylaşırsınız. Hediyelerin en güzelini aldım diye. Ama insan nasıl bir nankördür değil mi? Yani bizzat sizin için, bizzat Allah tarafından yaratılmış, bizzat Allah tarafından şekillendirilmiş, bizzat Allah tarafından renklendirilmiş, bizzat Allah tarafından kokulandırılmış olan muhteşem nimetleri. Hadi paylaşsanıza Instagram'ınızdan. Arkadaşlar, işte bu ayvayı Rabbim benim için yarattı, bana özel yarattı, beni sevdiği için yarattı desenize. Gerçekte hangisi daha değerlidir? Dandikten bir futbolcunun vermiş olduğu bir hediye mi? Alalade sıradan bir siyasetçinin size vermiş olduğu bir hediye mi? Yoksa alemlerin yaratıcısı olan Allah'ın sizin için ikram ettiği olan bir meyve mi daha değerli? O kişi size imza verse çok teşekkür edersiniz. Resim çekilse müteşekkir olursunuz. Değil mi? Peki Allah'a müteşekkir olmak, teşekkür etmek sizce icap etmiyor mu? Veya Allah bunu hak etmiyor mu? Allah'ın teşekkürü ve şükrü hak etmediğini mi düşünüyorsunuz? Size bir nimet vermediğini hayal ediyorsunuz. Onun için ne diyordu Servet Rabbimiz? Rabbinizin nimetlerinden hangi birisini yalanlayabilirsiniz? Yani rahmet hazinelerinin maliki keriminin müthiş, hadsiz lezzetli olan iltifatını düşünüp, ne demek? Benim için yaratıyorsun Allah'ım. Ne güzel. Cevizi, değil mi? Öyle muhafazalı bir şekilde bana sunmuşsun ki.
Fındık o kadar harikulade ki, ne kadar güzel ambalajlamışsın Rabbim. Ve o ambalajdan bile biz istifade ediyoruz. İçi başka nimet, dışı başka nimet. Değil mi? Müthiş. Şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. Der ki, işte beni Allah besliyor. Beni Allah büyütüyor. Benim ihtiyaçlarımı Allah karşılıyor. Her şey onun emrinde. Öyleyse hiç kimseye eyvallah demem. Çünkü kainatın Rabbinin huzurundayım ve bana kim nimeti gönderiyor farkındayım. Şükür vasıtasıyla o kadar kıymetdar ve zengin bir hazine-i camia olduğu halde maalesef şükürsüzlük ile nihayet derecede sukut eder. Düşünebiliyor musunuz? Hiç şükretmeyen bir insan olmak. Nasıl çıkacağız Allah'ın huzuruna? Soracak, seni yoktan yaratmadım mı? Sana muhteşem bir vücut elbisesi giydirmedim mi? Sana bütün güzellikleri görebilecek bir göz vermedim mi? Sana sesleri işitebilecek bir kulak vermedim mi? Sana sevmek denilen bir hissiyat verip de bu sevgiden lezzet almanı sağlamadım mı? Ne diyeceğiz? Şükrün mikyası nedir peki? Son bitirişi böyle yapalım. Şükrün ölçüsü nedir? Nasıl anlaşılır? Şükrün ölçüsü kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Yani Allah'a şükrediyorsak öyleyse verdiği nimetlere şükredeceksiniz. Size büyük bir zengin adama verdiği kadar bir nimet vermedi mi zenginlik cihetiyle? Olsun. Bu da benim Rabbimdendir. Az da olsa benim için büyük bir nimettir. Rabbim bunu takdir etmiş. Sabredersem elbette cennette daha büyük bir mükafat verecek deyip kanaat etmektir. Peki nedir? İktisattır. Allah'ın verdiği şeyler değersiz değil ki har vurup harman savuralım. Öyleyse Allah'ın verdiği nimetleri iktisatla harcayacağız. Değil mi? Çok önemli. Değerli olduğu için har vurup harman savurmayacağız. Rızadır. Allah'ım bana takdirim buysa benim boynum kıldan incedir. Bugün bana böyle bir ikram edersin, yarın az, öbür gün çok. Sen ne ikram edersen o her birisi güzeldir der, memnuniyet hisseder. Allah'ım senin için, benim için vermiş olduğum bütün nimetler benim için büyük bir nimettir ve ben bunlardan dolayı memnunum. Yeter ki sen benden razı ol der. Peki şükürsüzlüğün mizanı nedir? Hırstır.
Ve israftır. Ve hürmetsizliktir. Ve haram helal demeyip rastgeleni yemektir. Ne kadar enteresan bir ölçü değil mi? Peki ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya kadar ne anladık? Tamamını okuyamadım. İşte şükür bu kadar önemli ki Cenab-ı Hak Rahman suresinde arka arkaya otuz bir defa, çok önemli, Rabbinizin nimetlerinden hangi birisini yalanlayabilirsiniz diye bize hitap ediyor. Öyleyse arkadaşlar, Allah'a şükrederken böyle ağzınızın kenarıyla değil, yüreğinizle dolu dolu her an, her şekilde, her yerde hamd edin ve şükredin. Yani bir elmada binlerce kere şükretseniz de azdır. Ne kadar şükretseniz azdır. Çünkü sonsuz nimete şükrediyorsunuz. Sınırlı bir şükürle nasıl karşılık verebiliriz? Öyleyse böyle duysun insanlar, çekinmeyin. Allah'ım sana şükürler olsun derken haykırın. Hiç çekinmeyin. Bir manava gittiniz, çekinmeyin insanların sizi duyduklarından. Ne güzel şeyler yaratmışsın Allah'ım deyin. Ne güzel şeyler. Çekinmeyin. Yani bir yaratıcı olduğunu söylemekten utanmayın. Ona şükretmekten utanmayın. Onun için namaz kılmaktan utanmayın. Nereye giderseniz gidin, ezan mı okundu? Söyleyin, namaz kılabilecek bir yer var mı? Yok derse nasıl olur böyle bir şey deyin. Siz Allah'a şükredenlerden değil misiniz? Her yerde ezan okundu, serin seccadenizi. Seccade yoksa geçin bir çimenin üzerine. Yeryüzü mescit. Ve böyle nimetlerle bize ikram eden Allah'a şükrünüzü eda edelim. Yoksa Rabbimizin huzuruna gittiğimiz zaman çok pişman oluruz. Çok üzülürsünüz. Çok mahcup olursunuz. El Fatiha.